Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Evet, bir Toprak ve Tabiat, Toprak ve İnsan programında yine beraberiz. Her zaman böyle kısa kısa bilgiler, günlük bilgiler vermeye gayret ediyoruz. Farklı bitkileri konuşuyoruz. Bugün de sizlere yine duymadığınız bir bitkiden bahsedeceğim. Ama ismini farklı bir şekilde duymuş olabilirsiniz. Ama burada benim bahsedeceğim bilgi sizin pek kullanmadığınız bilgilerden bir tanesi. Evet sevgili dostlar, yıldız anasonundan bahsedeceğiz. Yıldız anasonu. Yıldız anasonu niye diyorlar? İşte anason yıldıza benzediği için bu şekilde. Tabakta göstereyim. Bunun adı yıldız anasonu. Türkiye'de pek bilinmez. Pek de tüketilmez. Siz daha çok anason, normal anasonu tüketirsiniz. Yani şöyle bildiğimiz anason var. Onu tüketirsiniz. Klasik olan bir anason. Onu tüketirsiniz. Ama yıldız anasonu öyle değil. Yıldız anasonu biraz daha farklı boyutta kullanılır. Bu diğer anasona göre çok daha güçlü bir bitkilerden bir tanesi. O bizim sindirim rahatsızlığımızda kullanacağımız bitkilerden diğer anason, ama bu öyle değil. Bu Çin anasonu, anavatanı Güney Çin olarak bilinmektedir. Buna Çin anasonu da derler. Bu daha çok Hint, Endonezya mutfaklarında oldukça yüksek kültürde, yani o kültürde tüketilen bitkilerden bir tanesi. Adının anasona tat veren anetol içermesi ve bilinen bir bitki türüdür. Yani özellikle baktığım zaman bu anason ailesi olmaması buna anetol var. Bundan dolayı anason olarak adlandırılıyor. Yıldız anasonu esmer, kırmızı renkli, kokulu bir bitkidir. Bak şöyle. Esmer ve kırmızı. Şöyle bakarsanız esmer ve kırmızı. İçinde tohumları var. Bakın şöyle de göstereyim ben. Bilmekte fayda var. Diğer anasona pek benzemez.
Bu biraz daha e, kırmızı renkte kokulu olur ve bu son dönemlerde özellikle e, şunu söyle ifade edeyim. Malum bir hastalık atlattık. Geçmiş dönemde kronik bir hastalık atlattık. Bir pandemi yaşadık. Burada e, işte korona rahatsızlığı getirildi. O dönemde en çok böyle antioksidan, antibakteriyel olan bitkilerden bir tanesi olan anason devreye girdi. Hatta bunun kremini koyduk. Bunun içerisinde içinde bulunan sambuç denen bir madde var. Bu da anasonun yerinde kullanılır. Yıldız anasonunda da var. Bu biraz daha farklı işte. Hani bizim çok tükettiğimiz, bu biraz daha kozmetikte daha çok etkili olan ürünlerdendir. Anason diğer anasona göre bu biraz daha farklı. Bunu hatırlatmak için söylüyorum. Ben tekrar yapıyorum ama ayırt etmek lazım. Yıldız anasonu kullanım şekillerinde öksürüğe iyi gelir. Astım, bronşit, nefes darlığı gibi problemlerde yıldız anasonu şikayeti azalttığı belirlenir. Bu öksürük şurubu olarak da yine yapımda kullanılır. Diğer anason daha çok uykusuzluk, sindirim problemlerinde etkilidir. Yıldız anasonu işi ise öksürük, astım gibi, bronşit gibi rahatsızlıklarda etkilidir. Yine rahatlatma, uykuya uyaran belirli işte sinirlerin rahatlaması, norot dediğimiz norollerin, yani norostamin adlandırılır. Bunların salgılamasını yaparak, uyuyarak uykusuzluktan muzdarip, düzenli uyku, düzene sahip olmayan kişilerde e, refahlık, ferahlık getirir. Bu diğer anason gibi böyle hemen uyutmaz. Uykusuzluktan muzdarip olan böyle sevgili dostlar var. Uyku düzenine sahip olamayan, böyle uykusu düzenli olmayan, bozuk olan kişilerde biraz daha bu ferahlık verir, refahı artırır, dinlendirir. Yine yıldız anasonu kalbin kuvvetlenmesini sağlar, kan dolaşımını düzenlemeye yardımcı olur. Bu yıldız anasonundan bahsediyoruz. Bunun yanında yine şeyi söyleyeyim ben, kalp kuvvetlenmesini sağlar, rahatlamaya, uyku uyumaya, bunlarla ilgili olarak da yine destek verme e, özelliği olduğunu da bildirmiş oluyoruz. Kalbin kuvvetlenmesi, kan dolaşımı aynı şekilde e, bu destek olur. Yine uykuya uyanan kişilerdeki böyle hani uykudan kalktığında çok agresiflik, e, böyle çok sinirlilik bir hali olur. Bunu içtiğiniz zaman hani bu yine aynı şekilde size yardımcı olur. Yani uykudan kalktınız, böyle bir gerginlik var. Bir bardak içtiğinizde rahatlatır. Bu yıldız anasonu iştahsızlık, hazımsızlık, bağırsakta işte mide problemlerinde, sorunlarda yine destek olur. Özellikle e, içerisinde, kendi içinde bulunan çeşitli e, oranda antioksidanlar, Nispeten diğer bitkilere göre, anasona göre çok daha yüksek derecede bunda antioksidanlar var. Bunlar işte anasonda vücutta bulunan bu serbest radikallerin, işte oksidatif strese neden olan, e, enerji bozukluğu veren, e, a, e, diyelim vücuttan e, bakteriler var, mikroplar var. Bunların atılmasına yardımcı olur. Çünkü antibakteriyel bir ürün. E, bu yine aynı şekilde kullanılır. Hatta e, romatizmal ağrılarda yıldız anasonunu kullanabiliriz. Bunun çok faydaları var, çok çeşitleri var. O yüzden e, böyle dura dura anlatmaya çalışıyorum. Aktarmam, hani atlamamaya çalışıyorum. Bunun yanında yine yıldız anasonunun bir özelliği daha var. Anne sütünü artırmasında ve doğum yapan annelerin doğum sonrasındaki e, böyle ağrıları, sancıları gidermesi için kullanılması tavsiye ediliyor. Çünkü toksin atma özelliği yine vücudunu rahatlatma açısından yine doğum yapan annelerin bu anasonu kullanması tavsiye ediliyor. Bunun yanında işte yine bayanların muzdarip olduğu bir durum, düzensizlik, yani adet düzensizliği, regil kanamaları, kadınların işte kanamalarını, adet düzensizliklerini düzene sokar. İşte gecikme, ilerleme vesaire gibi durumlarda yine yıldız anasonu bu konuda etkili olan ürünlerden bir tanesidir. Yine bu yıldız anasonunun meşhur bir özelliği e, terletici etkisi vardır. Taşıdığı antibakteriyel özelliğinden dolayı bilhassa bağırsaktaki o bakterilere karşı vücudumuzu korur. Çünkü bu bitki antibakteriyel bir bitki. Antioksidan, antienflamatuar, antibakteriyel. Antibakteriyel bitki çok azdır. Yani şunu niye söylüyorum? Antibakteriyel olması çok önemli. Vücuttan e, bağırsaktaki bakterilerin dışarı atılmasını sağlamak lazım. Bu biliyorsun bakteri olduğu zaman hastalığa kapılıyoruz. Yani her şeyde antibakteriyel kozmetik ürünler var biliyorsunuz. Bunu işte krem veriyorlar antibakteriyel, jel veriyorlar antibakteriyel, ıslak mendil antibakteriyel. İşte bunların birçoğunu antibakteriyelin içerisinde yıldız anası kullanılıyor. Eski o malum dönemde, korona döneminde biz de antibakteriyel olan bir krem jel yapmıştık. Ana ham maddesi yine yıldız anasonuydu. O yüzden yıldız anasonu deyince böyle hani diğer anason